Bugün bulmaca günü. Küçük bir beyin egzersizi yapmak için mükemmel bir gün. Bulmacalar beynimizi birden fazla şekilde meşgul eder. Bilim adamları bir bulmaca üzerinde çalıştığımızda beynin her iki tarafını da kullandığımızı, bu süreçte hafızayı, bilişsel işlevi ve problem çözme becerilerini geliştirdiğimizi keşfettiler. Bulmacalar ayrıca konsantrasyon ve yaratıcılığı geliştirir. Bulmaca günü nasıl başladı? Sendikasyon yazarı ve bulmaca yapımcısı Jody Gill, 2002 yılında her yaştan insanı bulmacalara daha fazla teşvik etmek için bulmaca gününü başlattı. Popülaritesi yıllar içinde büyüdü. Gill, 2019 yılında sosyal medyada bulmaca günüyle ilgili 5 milyondan fazla paylaşımın gerçekleştiğini bildirdi. Peki bugün neler yapabiliriz? Bugün bir bulmaca çözebilirsiniz. Sudoku'dan labirente, yapbozlardan sözcük avına istediğinizi çözebilirsiniz. Bir bulmaca partisi verebilirsiniz. Dev bir yapboz gibi bulmaca oyunları oynamak için arkadaşlarınızla ve ailenizle bir araya gelip yaptığınız bulmacayı çerçeveletebilirsiniz. Bir bulmaca şeklinde davetiyeler gönderebilir, mekanı bulmacalarla süsleyebilir ve Rubik küp şeklinde bir pasta yapabilirsiniz. Bulmacaların tarihi ve onları yaratmanın arkasındaki bilim hakkında bilgi edinebilirsiniz. Kendinizi zorlamayı seviyorsanız Sudoku, labirent gibi bir bulmacayı hazırlamayı deneyebilirsiniz. Son olarak bugün öğrendiklerinizi veya yaptıklarınızı Puzzle Day hashtag ile paylaşabilirsiniz. Bulmaca isimli şarkılardan bir kısmını sizin için derledik. Dilerseniz açıklamadaki linkten Spotify listemize ulaşabilirsiniz. Sizin de bu listeye eklemek istediğiniz şarkılarınız varsa ya da bugün öğrendiklerinizden ve yaptıklarınızdan bahsetmek isterseniz yorumlarda görmek bizi çok mutlu eder. Keyifli günler dileriz.